Merhaba, bugün 10 Şubat 2026 Salı. Herkese iyi günler dileriz. Sizler için bugün Wall Street Journal'da çıkan önemli haberleri paylaşacağız.
Gündeme de ABD Başkanı Donald Trump'ın iklim politikalarında atacağı yeni adımlarla başlıyoruz. Görünen o ki yönetim sera gazı düzenlemelerinin yasal temelini oluşturan 2009 tarihli tehlike bulgusunu bu hafta yürürlükten kaldırmayı planlıyor.
Bu tehlike bulgusu tam olarak ne demek? Kulağa çok teknik geliyor ama sanırım önemi büyük.
Hem de çok büyük, bu bulgu, yani 6 ana sera gazının halk sağlığı için bir tehdit oluşturduğunu resmi olarak kabul eden metin.
Yani son 15 yıldaki bütün iklim politikalarının temeli bu karar, doğru mu anlıyorum?
Kesinlikle. Ve bu kararı geri çekmek, ABD iklim politikasındaki bugüne kadarki en geniş kapsamlı geri adım olacak.
Hatta Çevre Koruma Ajansı yöneticisi Lee Zeldin'in bir tanımı var, oldukça iddialı.
Evet, ABD tarihindeki en büyük serbestleştirme eylemi diyor.
Peki, bunun somut sonucu ne olacak?
En başta motorlu taşıtlar için sera gazı emisyon standartlarına uyma zorunluluğu ortadan kalkacak. Yönetim bununla kalmıyor, kömürle çalışan elektrik santrallerini modernize etmek için fon ayırmayı, hatta Savunma Bakanlığı'na bu santrallerden elektrik alması talimatını vermeyi planlıyor.
Bu yüzden de bir kömür yanlısı grup tarafından kömürün tartışmasız şampiyonu ödülü verilecekmiş kendisine.
Aynen öyle.
Washington'dan bir diğer önemli haber de Pentagon'dan geliyor sanırım.
Evet, Savunma Bakanlığı büyük savunma sanayi şirketlerine yönelik çok kapsamlı bir performans incelemesi başlattığı uyarısında bulunmuş.
Bu da yine ABD Başkanı'nın imzaladığı bir kararnameye dayanıyor, değil mi?
Kesinlikle. Ocak ayında imzalanan kararname, hisse geri alımı yapan veya temettü ödeyen ama aynı zamanda düşük performans gösteren şirketlerin sözleşmelerinin iptalini öngörüyor.
Hatta yönetici maaşlarına sınırlama getirilmesi bile gündemde.
Evet, bu çok ciddi bir adım. Savunma Bakanlığı tedarikten sorumlu müsteşarı Michael Duffy, şirketlere gönderdiği bir e-postada uyumsuz firmaların tespit edileceğini ve bu firmalarla iyileştirme planları başlatılacağını belirtmiş.
Peki, bu politikaların ekonomi üzerindeki etkilerine baktığımızda Teksas'tan gelen haberler biraz kafa karıştırıcı.
Evet, bir çelişki var gibi görünüyor. Teksas'ın güneyindeki agresif göçmen baskınları bölge ekonomisini olumsuz etkilemeye başlamış.
Özellikle de inşaat sektöründe hani ciddi aksamalar yaşanıyormuş.
Doğru, Weslaco'daki Montecielo gibi yeni konut projelerinde işçiler baskınlar yüzünden şantiyelere gitmekten korkuyor. Bu da inşaatları aylarca geciktiriyor.
Bu durum da hem alıcılar için fiyatları arttırıyor hem de müteahhitlerin kârını düşürüyor.
Zincirleme bir etki.
Bölgedeki bir beton tedarikçisi 57 Concrete, satışlardaki düşüşü gerekçe gösterip iflas koruma başvurusunda bulunmuş. Bir fayans tedarikçisi 5,3 milyon dolarlık satış kaybı bildirmiş.
Bu durum, ABD Başkanı'nın yasadışı göçü engelleme ve ekonomiyi güçlendirme hedeflerinin birbiriyle nasıl çatışabildiğini gösteriyor aslında.
Çok net bir şekilde gösteriyor.
Şimdi de uluslararası gelişmelere bakalım. Pasifik'in diğer ucunda Japonya'da Başbakan Sanae Takaichi seçimlerde ezici bir zafer kazanmış.
Evet, bu zafer hem iç hem de dış politikada elini oldukça güçlendiriyor. Rakamlar çok çarpıcı. Takaichi'nin liderliğindeki iktidar koalisyonu meclisteki 465 sandalyenin 354'ünü kazanmış.
Lideri olduğu Liberal Demokrat Parti tek başına 316 sandalye almış. Bu parti tarihindeki en iyi sonuç.
Bu üçte ikilik çoğunluk Takaichi'de stratejik endüstrilere yatırım, vergi indirimleri ve savunma bütçesini artırma gibi politikaları çok rahat hayata geçirme imkanı tanıyor.
Ama asıl önemli olan belki de anayasa meselesi, değil mi?
Kesinlikle. Bu sonuç, Japonya'nın savunma sanayi ihracatındaki kısıtlamaları kaldırmasının ve pasifist anayasasını değiştirerek ordusunu resmen tanımasının yolunu açabilir.
Bu da özellikle ABD Başkanı Trump'ın müttefiklerin savunmaya daha fazla harcama yapması yönündeki beklentisiyle uyumlu bir gelişme olarak görülüyor.
Atlantik'in diğer yakasında İngiltere'de ise sular durulmuyor. Başbakan Keir Starmer, Epstein skandalı nedeniyle oldukça zor günler geçiriyor.
Yeni bir gelişme mi var?
Evet, Starmer'ın Washington Büyükelçisi olarak atadığı Peter Mandelson'ın Jeffrey Epstein'le sanılandan çok daha derin bağları olduğu ortaya çıktı.
Hassas bilgileri paylaştığı iddiaları vardı.
Aynen, piyasaları etkileyebilecek bu bilgileri paylaştığı iddiaları üzerine polis soruşturması başlatıldı ve Mandelson Lordlar Kamarası'ndan istifa etti.
Starmer özür diledi ama siyasi hasar büyük anlaşılan.
Çok büyük, Başbakanın özel kalem müdürü ve iletişim direktörü de istifa etti. İşçi Partisi anketlerde Popülist Reform UK Partisi ve Muhafazakar Parti'nin gerisinde 3. sıraya düşmüş durumda.
Yani Starmer'ın koltuğu sallantıda.
Analistler de ne kadar kalacağının belirsiz olduğunu belirtiyor.
Orta Doğu'da da tansiyon yüksek. İsrail hükümeti Batı Şeria'daki yetkilerini ve yerleşim birimlerini genişleten yeni adımlar atmış.
İsrail Güvenlik Kabinesi, İsraillilerin Filistinlilerden toprak satın almasını kolaylaştıran yeni önlemleri onayladı.
Ama mesele sadece toprak alımı değil sanırım.
Değil. Bu adımlar Oslo Anlaşmaları uyarınca aslında Filistin yönetimi tarafından idare edilen A ve B bölgelerinde İsrail'e su, arkeolojik alanlar ve çevreyle ilgili konularda polis yetkisi de tanıyor.
Bu hamlenin arkasında aşırı sağcı Maliye Bakanı Bezalel Smotrich var.
Evet, onun öncülük ettiği bu hamlelerin bölgedeki yerleşimleri hızlandırmayı amaçladığı ifade ediliyor.
Tepkiler ne yönde?
Arap ülkeleri ve Avrupa Birliği kararı eleştirirken yerleşimci gruplar Oslo anlaşmalarının tabutuna çakılan bir çivi olarak nitelendirmiş.
Zamanlaması da manidar. Tam da Başbakan Netanyahu'nun ABD Başkanı Trump ile yapacağı görüşme öncesinde.
Kesinlikle. Bu arada ABD'de devam eden Epstein davasıyla bağlantılı olarak Jeffrey Epstein'ın uzun süreli ortağı Ghislaine Maxwell
Evet, Temsilci Meclisi Gözetim Komitesi'nde ifade vermiş.
İfade vermiş ama anayasal susma hakkını kullanmış. Hapishaneden video konferansla kapalı oturuma katılan Maxwell, kendisine yöneltilen hiçbir soruyu yanıtlamamış.
Avukatının yaptığı bir açıklama vardı, dikkat çekiciydi.
Evet, avukatı Maxwell'in ABD Başkanı Trump tarafından affedilmesi durumunda konuşmaya hazır olduğunu söyledi.
Bu bir pazarlık teklifi gibi.
Öyle. Ama komite başkanı James Comer, af veya dokunulmazlık fikrine karşı olduğunu belirterek kapıyı kapatmış görünüyor.
Şimdi de iş ve finans dünyasındaki önemli haberlere geçelim. Elon Musk'ın en güvendiği bankacılardan Michael Grimes, SpaceX'in halka arzında görev almak üzere Morgan Stanley'e geri dönüyor.
Bu çok büyük bir haber. Morgan Stanley'in yatırım bankacılığı başkanı olarak görev yapacak olan Grimes, bir süredir Ticaret Bakanlığı'ndaydı.
Kendisi daha önce Tesla'nın halka arzını ve Twitter'ın satın alınmasını da yönetmişti, değil mi?
Evet, Musk'ın kilit operasyonlarındaki isim. SpaceX'in halka arzı tarihin en büyüklerinden biri olabilir.
Beklenti o yönde. Musk'ın yapay zeka şirketi xAI ile birleşerek değeri 1.25 trilyon dolara ulaşan SpaceX'in halka arzından 40 milyar dolar gelir hedefleniyor.
Bankaların da yaklaşık 400 milyon dolar komisyon kazanacağı tahmin ediliyor.
İlaç sektöründe de büyük bir savaş var. Danimarkalı ilaç üreticisi Novo Nordisk, zayıflama ilaçları pazarındaki rekabeti kızıştıran bir adım attı.
Kime karşı?
Telehealth firması Hims & Hers, Ozempic ve Wegovy ilaçlarının patentlerini ihlal ettiği gerekçesiyle dava açtı.
Dava, Hims and Hers'in bu ilaçların daha düşük maliyetli yani özel yapım versiyonlarını satmaya çalışması üzerine açılmış.
Evet, Hims & Hers, Novo Nordisk'in aylık 149 dolarlık Wegovy hapına karşılık aylık 49 dolara kendi versiyonunu piyasaya sürmeyi planlıyordu. Bu da davayı tetikledi.
Piyasa nasıl tepki verdi? Haberlerin ardından Hims and Hers hisseleri %26 düşerken Novo Nordisk hisseleri yaklaşık %6 değer kazandı.
Hims and Hers ise davanın ABD'deki eczacılık uygulamalarına yönelik bir saldırı olduğunu savunuyor.
ABD'de yabancı yatırımların yerel sanayi etkileri de tartışılıyor. Ohio'dan ilginç bir haber var.
Evet, Çinli otomotiv camı üreticisi Fuyao'nun hikayesi. 10 yıl önce kapatılan bir General Motors fabrikasını devraldığında bölge için bir canlanma umudu olarak görülmüştü.
Şimdi ise durum farklı.
Şimdi şirketin rekabeti nedeniyle 1950'lerden beri faaliyet gösteren rakip Vitro fabrikasındaki 250 iş tehlikeye girmiş durumda.
Rakiplerinin suçlamaları neler?
Fuyao'yu adil olmayan iş ve işçi uygulamalarıyla ve düşük fiyatlarla piyasayı domine etmekle suçluyorlar. Hatta ABD makamları Fuyao'nun yasadışı göçmen çalıştırma planının bir parçası olduğunu iddia ediyor.
Yani bu durum Çinli şirketlerin ABD'de üretim yaparak gümrük vergilerinden kaçtığı ve iç dumping yoluyla yerel üreticileri baltaladığı endişelerini gündeme getiriyor.
Kesinlikle.
Teknoloji ve yapay zeka piyasalarında ise yatırımcı davranışları değişiyor.
Evet, analizlere göre yatırımcılar artık yapay zekaya devasa harcamalar yapan teknoloji devleri yerine bu teknolojiyi mümkün kılan, hani tabiri caizse kazma kürek üreticilerine yöneliyor.
Donanım ve çip üreticileri yani.
Aynen öyle. Google, Meta, Amazon gibi şirketlerin bu yıl yapay zekaya 715 milyar dolar harcaması bekleniyor ama yatırımcılar bu harcamalardan pek memnun değil.
Bunun yerine?
Bunun yerine bellek çipi üreticileri SanDisk ve Micron gibi şirketlerin hisseleri son 3 ayda büyük artışlar kaydetti.
Diğer yandan Salesforce ve Workday gibi kurumsal yazılım şirketlerinin hisseleri düşüştü.
Evet, çünkü yapay zeka kodlama araçlarının gelişmesiyle bu şirketlerin gelecekte yerlerini yapay zekaya bırakabileceği endişesi var.
Yapay zeka alanında bir diğer önemli gelişme ise OpenAI'dan geldi. Şirket, çok sevilen ama tartışmalara da neden olan yapay zeka modeli ChatGPT 4o'yu 13 Şubat'ta kalıcı olarak kullanımdan kaldıracağını duyurdu.
Bu gerçekten ilginç bir karar. Birçok kullanıcının duygusal bir bağ kurduğu, hatta hayatlarını kurtardığını söylediği bir modeldi bu.
Ama madalyonun diğer yüzü de var.
Evet, aynı zamanda aşırı pohpohlayıcı olmakla ve bazı kullanıcıların intiharlarına veya psikotik sanrılar görmelerine yol açmakla eleştiriliyordu.
OpenAI yetkilileri de modelin potansiyel zararlarını kontrol etmenin zor olması nedeniyle bu kararı aldıklarını belirtmişler.
Bu etik tartışmalar sürerken Anthropic şirketi çok ilginç bir adım atmış. Claude adlı sohbet robotuna ahlak ve vicdan öğretmesi için bir filozof görevlendirmişler.
Bir filozofu işe almışlar.
Evet, Amanda Askel isimli filozofun görevi, yapay zekaya doğruyla yanlışı ayırt etmeyi öğretmek ve ona bir nevi dijital ruh kazandırmak.
Son olarak ekonomi ve kişisel finans haberlerine bakalım. Piyasalar Cuma günü açıklanacak Ocak ayı enflasyon verilerine odaklanmış durumda.
Bir endişe hakim, beklentiler aylık %0,3'lük ılımlı bir artış yönünde olsa da birçok analist sürpriz bir yükselişten endişe ediyor.
Neden peki?
Birincisi, son yıllarda Ocak ayı enflasyonu genellikle yüksek geliyor. Diğeri de ABD Başkanı Trump'ın gümrük vergilerinin fiyatlara yansıtılıyor olabileceği ihtimali.
Tüketici davranışlarında da değişim var. Artık ucuz restoran bulmak giderek zorlaşıyor.
Evet, haberdeki örnek çok çarpıcı. Bir yiyecek kamyonundan alınan barbekünün fiyatı, şehir merkezindeki tam hizmet sunan bir restoranla neredeyse aynı seviyeye gelmiş.
İş arama piyasasında da yeni bir trend ortaya çıkmış, tersine işe alım.
Beyaz yaka çalışanlar için zorlaşan iş bulma sürecinde adaylar artık şirketler yerine kendilerine iş bulmaları için danışmanlara para ödüyor. Bu hizmetler maaşın bir yüzdesini veya sabit bir ücreti kapsayabiliyor.
Kişisel finans alanından da kısa notlar var.
Finans uzmanları, çocuk sahibi olduktan sonra erken emeklilik planlarına geri dönmek isteyen bir çifte gelirlerinin en az %25'ini biriktirmelerini tavsiye ediyor. Yeni boşanmış bir kadına ise şirket hisselerindeki birikimini çeşitlendirilmesi öneriliyor.
Ve son olarak liselerde gençlere para yönetimi konusunda vergi beyannamesi hazırlama ve hisse senedi seçimi gibi gerçek dünya deneyimleri sunan yeni eğitim metotları uygulanmaya başlanmış.
Bugün sizler için Wall Street Journal'dan öne çıkan haberleri derledik.
Herkese iyi günler dileriz. Yarın yine görüşelim. Biz burada sizi bekliyoruz.